Gabar'da terörü gömdük. Besler Deresi'nde terörü gömdük. Yine aynı şekilde Bay Kemal ve avanesi. Bunlar PKK terör örgütüyle beraber hareket ettiler. Onları da gömdük. Şimdi ne yapıyorlar? Terör örgütünün başı cezaevinde. Bunlar da onlarla beraber hareket ediyorlar. İP de onlarla beraber, CHP de onlarla beraber, diğerleri de onlarla beraber. Ne oldu size ya? Hani siz teröre karşıydınız? Hani terörün karşısındaydınız? Ne çabuk manevra yaptınız. Kusura bakmayın. Biz bu ülkeyi teröristlere, terör yandaşlarına, isimlerini vermeyeceğim diğerlerinin, gerek yok. Suriye'de terör örgütüyle mücadelemizi veriyoruz. Suriye'de terör örgütüyle mücadele verirken Bay Kemal Suriye ile ahbaplık yapıyor. Bay Kemal, sen Suriye'deki teröristlerle beraber ol. PKK ile, YPG ile beraber ol. PYD ile beraber ol. Onları da gömeceğiz. Değerli kardeşlerim, yeter ki siz millet olarak Cumhur İttifakı ile beraber olun. Cumhur İttifakı'nın yanında olun. Hiç endişe etmeyin. Türkiye'nin itibarını ve gücünü diplomasiden askeri başarılara kadar geniş bir alanda dost ve düşmana kabul ettirdik. İHA'larımızla, SİHA'larımızla, akıncılarımızla evelallah her yerde varız. Libya'da varız. Azerbaycan'da varız. Karabağ'da varız. Varız da varız. Düşünün. Nasıl her hizmetin sağladığı bir kolaylık, her eserin getirdiği bir güzellik, her başarının verdiği bir gurur mevcutsa, aynı şekilde önümüze koyduğu bedelleri de var. Vesayetle mücadelenin bedelini siyasi alanda karşılaştığımız engellerle, hatta partimizin kapatılma tehdidine varan haksız ve hukuksuz girişimlerle ödedik. Terör örgütleriyle mücadelenin bedelini güvenlik güçlerimizden vatandaşlarımıza binlerce insanımızın kanı ve canı ile ödedik. 15 Temmuz'da bu FETÖ terör örgütü bizim karşımıza çıkmadı mı?
Bu FETÖ terör örgütüyle biz bu mücadelede 251 şehidimizi vermedik mi? 2200'ü aşkın gazimiz olmadı mı? Ama onların ruhaniyeti, hiç endişe etmeyin. Evelallah bizimle beraberdir. Bizimle beraberdir. Çünkü biz onlarla beraber ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diyerek bu yolda yürüdük. Sınırlarımıza dayanan tehditleri yaptığımız harekatlarda askerlerimizin gösterdiği kahramanlıkla başarıya ulaştırdık. Ülkemizi itibarsızlaştırmaya yönelik nice sinsi girişimi dik duruşumuzla ve tavizsiz mücadelemizle boşa çıkardık. Ekonomimize yönelik tuzakların sancılarını küresel krizlerin de etkisiyle hala yaşıyoruz. Geçtiğimiz 19 yılda ülkemize kazandırdığımız güçlü altyapının önemini karşımıza çıkan her yeni küresel krizde bir kez daha görüyor, bir kez daha anlıyoruz. Kardeşlerim, şehir hastanelerimiz başta olmak üzere sağlıkta bir devrim gerçekleştirdik mi? Sancaktepe'de şehir hastanemiz var mı? Ne kadar kısa zamanda yaptığımızı biliyorsunuz değil mi? 45 günde. 45 günde şehir hastanemizi Sancaktepe'de yaptık. Aynı şekilde Avrupa yakasında da yaptık. Yanında doktor var, sor ona, sana anlatsın. Sen doktora sor. Değerli kardeşlerim, biz bu gayretle yola devam ediyoruz. Gerçekleştirdiğimiz büyük dönüşüm olmasaydı koronavirüs salgını sürecinde ne tür sıkıntılarla karşılaşabileceğimizi düşünmek bile istemiyorum. Yapısal dönüşümlerle iç ve dış şoklara karşı dayanıklı hale getirdiğimiz ekonomik yapımız sayesinde hala kardeşlerim yatırım, üretim, ihracat ve istihdam hedefiyle yolumuza devam ediyoruz. Ve Değerli kardeşlerim, bu kararlı gidişimiz karşısında Avrupa şaşkın, dünya şaşkın. Çünkü onlar böyle bir şeyi bizden beklemiyorlardı. Ama şu anda bu gidişi görünce şok oldular. Üstelik tüm dünyanın küçüldüğü bir ortamda biz sürekli ve giderek artan oranlarda büyüyerek sadece şoklara karşı dayanıklılığımızı değil, aynı zamanda büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası konusundaki kararlılığımızı da ortaya koyuyoruz. İnşallah bu yıl sonu itibariyle büyüme oranımız %9'u aşacak. Dünyanın iklim değişikliği tehdidi karşısında sürekli yalpaladığı bir dönemde biz yeşil kalkınma devrimini ilan ederek kendimize hemen yeni ve tutarlı bir yol haritası oluşturduk. Güney sınırlarımızdan Kafkasya'ya, Akdeniz ve Ege'den Karadeniz'e kadar dört bir yanımız güvenlik krizleriyle sarsılırken biz sadece kendi çıkarlarımızı korumakla kalmayıp dostlarımıza da güven ve destek veren bir yere yükselmeyi başardık. Evet, bedeller ödedik ve ödüyoruz. İnşallah şu Karadeniz'den şu doğal gazı da çıkarmaya başladığımız andan itibaren hem devlet kazanacak hem halkım kazanacak.